Merhaba, ben Sefa Can Demir. Bu videoda mobil tabanlı akıllı otopark sisteminin mobil uygulamasını tanıtacağım. Burada otoparklarda yaşanan yer bulma, zaman kaybı ve kontrol problemlerine teknoloji odaklı bir çözüm sunmayı amaçlamaktadır. Sistem IoT cihazlar, backend servisi ve mobil uygulama katmanından oluşan 3 ana katmandan oluşuyor. Bu videoda özellikle SwiftUI ile geliştirdiğim mobil uygulamayı tanıtacağım. Sistemin ana mimarisi bu şekilde. ESP32 CAM, ondan sonra ultrasonik sensörler, Arduino Uno, işte backend servisi Spring Boot'la oluşturduğumuz ve mobil kısımda SwiftUI kullanıyoruz. API'lerle de durmadan mobil kısımda haberleşiyoruz. Hatta API'leri bu şekilde arkadaşımın oluşturduğu Swagger dokümanı ile beraber çok rahat bir şekilde de entegre edebiliyorum. Mobil kısımda MVVM mimarisi kullandım. İşte burada şey var. Presentation klasörün altına sayfaları koydum ve sayfaların view modellerini ayırdım. Örnek veriyorum. Giriş kısmı var mesela. Onun view'ini, view modelini koyuyoruz. View model'da repository'e gidiyor. Repository'ler protokolleri olan repository'lere gidiyor. API config'de bizim uzak sunucuya base URL'ini alıyor. Bu şekilde çalışıyor bizim uygulama. Onun dışında UI diye bir tane klasör açtım. Onda işte komponentleri falan koydum. İşte uygulamamızı açayım isterseniz, o şekilde tanıtayım. Ya olabildiğince modüler yapmaya çalıştım. Leading Toolbar View, Toolbar Providing ve Trailing Toolbar View kullandım. Bu sayede işte belli ekranlarda hep sağ üstte sol üstte kısımlar koydum. Root View koydum. Root View'de şöyle, uygulama ilk açılırken, daha ilk yüklenildiğinde uygulamaya onboarding ekranını açıyorum. Onboarding ekranını bu şekilde kaydırarak geçebiliyoruz. Giriş yap kısmı var. Burada kayıt ol kısmı da var. Buradan klasik işte giriş yap, kayıt ol, authentication şeklinde hallediyoruz. Burada test için koydum. Hesaba girelim.
Evet. Yüklendi. Biraz sunucudan dolayı geç yüklendi. Burada işte rezervasyonlarım kısmı var. Aktif pasif olarak falan görebiliyoruz aslında. Burada işte user page'imiz var. User page'imiz işte şöyle şuradan çok rahat bir şekilde ayarlıyoruz. İşte leading toolbar view'dan. Ondan sonra trailing toolbar view'dan da otoparkların haritası kısmını ayarlıyoruz. İşte burada kendimizi bulabiliyoruz. Tabii şu an simülasyonu düzgün bulmayacaktır. Burada otoparklar var. Bu otoparkları hızlı bir şekilde haritalardan açıp gidebiliyoruz. Apple'ın kendi şeyiyle. Burada işte rezervasyon yapma kısmı var. İzmit Merkez Otopark, Gebze Çarşı Otopark'ı direkt koyduk. Burada araçlarımı görebiliyorum. İşte daha önceden yani koydum plakaları ve araç tiplerini görebiliyorum. Araç tipleri derken de şurada araç ekle kısmında mesela 35 işte İZM 450 diyelim. Burada elektrikli motosiklet şeklinde kaydedebiliyorum. Mesela elektrikli araç kaydedildim. Ondan sonra buraya seçili aracım geliyor. Bu seçili aracımla beraber rezervasyon yapabiliyorum. Rezervasyon yapma kısmına da işte rezervasyon yaptıktan sonra buraya gelmesi gerekiyor. İşte atıyorum 22'sine saat 14.40 ile 15.40 arasına rezervasyon yapalım. Burada işte rezervasyon yapma sayfamız var. Burası A1, A2, A3, A4, A5 şeklinde geliyor. İşte mesela B serisi gelirse de onun yanına gelecek. Sağına bir yere gelmesi gerekiyor. Burada başlangıç bitiş saatini görüyoruz. Seçilen araç selected şeklinde gözüküyor. Normalde burada engelli ve elektrikli alanlar yokmuş ama onlar da olsaydı gözükürdü. Burada da rezervasyonu oluştur kısmı var ve rezervasyonu oluşturuyoruz. Proje bu şekilde genel hatlarıyla. Onun dışında user session kullandım. Bir de keychain kullandım. Token oluşturuluyor kullanıcı giriş yaptığında ve tokenlar sayesinde işte kendi rezervasyonlarını görebiliyor ya da rezervasyon yapabiliyor. Kendi user page'ini falan o şekilde görebiliyor ya da araçlarını. En çok o şekilde ilerliyor. O da ki Görebilirsem. Ha, storage kısmında. Şurada Keychain Storage'da. Burada token işlemlerimiz oluyor. DTO'larımız ve modellerimiz genel olarak bu şekilde. Böyle.